Hepinize merhabalar arkadaşlar. <clears throat> Kanalıma ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber video çekiyorum. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi. Çok komiyim ya. Neyse. Ee, bugün sizlerle beraber bir oyun oynayacağız. Konuşamadım. Arkadaşlar, e, bu pil oyunu hemencik öğreteyim. Buradan pilleri alıyorsunuz yani. Eyvah, kaybettik. Lan bu haritayı nasıl yüz liraya alsak? Ben bu haritayı vallahi geçemiyorum. Heh, sonunda geçtim. Ya arkadaşlar gıcık oldum ya. Arkadaşlar şu anda bu biz buyuz ve bunları almaya çalışıyoruz. Bakın, şuna gidersek ölüyor, yani gidiyor. Buna gidersek biraz pilimiz gidiyor. Buna zaten ikisinde ne olduğunu gördünüz. Neyse, devam edelim. <clears throat> Allah, alamadım, bitti. <laughs> Eyvah, vallahi de bittim. Ne olur abi. Arkadaşlar biz böyle şeyleri alamayız bizler. Neyse, geldik. Yine mi alamadık? Arkadaşlar böyle bilerek öldüm. <clears throat> Çünkü alamadık. Oha, ne oluyor? Neyse, devam edelim. Arkadaşlar vallahi de. Bu arada arkadaşlar ben bilerek yapmıyorum.